Merhaba Tokat T V izleyicileri. Biliyorsunuz ki Türk Havacılık ve Uzay Sanayisi Ankara Kahramankazan tesislerine yapılan saldırıda dört kişi hayatını kaybetti ve on dört kişi yaralandı. Hadi gelin bu kötü olay hakkında Tokat halkımıza soralım. Sizce kendileri ne düşünüyor? Merhaba, Ankara Kahramankazan tesislerine saldırı yapıldı. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Çok üzüldüm, oturdum ağladım.
Üzülmez olur mu kızım?
O asker benim çocuğum ya. Benim.
Bizim memleketin milli serveti gideceği neredeyse.
Peki sen bu olaylar hakkında ne düşünüyorsun?
O kulübedeki askerlerimize, polisimize Allah yardım etsin ki, etmiş ki erken uyanmışlar bunlar.
Aynen öyle.
Eğer içeriye bombayı soksalardı ne olacaktı?
Allah korumuş diye.
E, he, Allah korudu tabi.
Ya bu ülkemizdeki olan terör saldırısı hakkında tabii ki hepimiz üzücü bir haber. Yani şehitlerimizin olması. Yani buradaki asıl problem e, şu. E, orada bir güvenlik açığının olması diyeyim daha doğrusu. Yani bir istihbarat eksikliği. Çünkü Türkiye'nin göz bebeği olan bir yer. Yani aşırı derecede kritik bir nokta. Burada yani burada iki tane çapulcu diyeyim yani gelip o şekilde bir saldırı düzenlemesi, insanların ailelerini katletmesi gerçekten üzücü bir haber. Bununla alakalı da gerçekten terörü lanetliyorum ve kınıyorum.
O bize ne diyor? Birlik ve beraberlik, toplu yaşam deyin demeç veriyorlar. Biz de hiç ırk ayırmadan toplu birlik olarak daha güçlü, daha şeyli olmamız lazım.
Böyle olmasını istemezdim açıkçası. Yani büyüt, şahpet ama böyle olmasını istemezdim. Yani ne diyeyim? Onların da yani hayali vardı, yapacağı iş vardı, kuracağı ev vardı, aile vardı ama olmadı işte.
Çok üzüldük. Üzüldük. Allah kahretsin onları. He, onların şeyi kalmasın. He. Daha bizi rahat bırakmıyorlar.
Allah rahmet eylesin ölülerimize, geride kalanlarına Cenab-ı Allah sağlık eylesin. Vatanımıza yapılan bu ihanetler yerde kalmayacak.
İnşallah.
Allah'ın izniyle başımızdaki büyüklerimiz buna bir çareyi buldular. Buna temizlenecek bu da, bunun sonu yok. Ben de yetmiş altı yaşındayım. Şu anda çağrılsam koşarak giderim memleketimin, vatanım için. Cenab-ı Allah hepinize, bilhassa sizin gibi gençlere yardımcı olsunlar. Bu konuda da çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Rica
Acıyor. Her şeyine acıyorum çocuklarımı. Biz çocukları denme hepsine baktırıyorum, araştırıyor. Çocukları öldürmesin, etmesin, çağ çocuk askerimiz, uşağımız hepimizi öldürmesinler.
Allah belalarını versin. Başka da ölenlere başsağlığı diyorum. Allah'tan rahmet ediyorum.